Asalak insan geçimini başka insanların üzerinden sağlayan menfaatçi canlılardır. Asalak insanların özellikleri nelermiş? Birlikte bakalım. Bu asalak insan türü başkalarının emeğini kullanan, başkalarının yardımına, maddi kaynaklarına bağımlı olarak yaşayan tiplerdir. Asalak insanlar genellikle tembelliği seven, sorumluluktan kaçan, çalışmayı sevmeyen, başkalarının üzerine yük bırakmayı seven canlılardır. Güler yüzlü, iyi niyetli gibi görünüp karşısındaki vicdanlı insanların duygularını kullanarak kendilerine bağımlı kılacak bir olay yaratarak onları sömürürler. Bu canlı türünün bir özelliği de salak ayağına yatıp işlerini başkalarına yaptırmalarıdır. Yine bu asalaklar hiçbir şey bilmediği halde biliyor havasına girerek hava atmayı severler. İnsanların canını sıkan, sinirlerini bozan bu asalak canlıların üzerinizde daha fazla hakimiyet kurmasına izin vermeyin. Kolay yoldan kazanç sağlamayı tercih eden bu asalak canlı türünden kurtulmanın yolu onlarla net ve mesafeli iletişim kurmaktır. Hepimizin hayatına bir şekilde giren, kanımızı sonuna kadar emen bu canlıları sizce hayatımızdan nasıl çıkarmalıyız? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın.